Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte efsanevi kale savaşları yapacağız. Yanımda da arkadaşlar Gürol Çalışkan'la Sakar Bebek var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Gürol. Ana uyuyakaldı bu ya. Gürol.
Lan lan ne oluyor? Lan ne oluyor?
<laughs> Günaydın.
Oo, günaydın ya. Uyuyakalmışım arkadaşlar. Merhaba, nasılsınız bakalım?
İyiler iyiler. Arkadaşlar bu arada sizler de mutlaka videomuzu beğenip kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Hem de ücretsiz bir şekilde. Bugün Gürol ve Sakar'a karşı savaşacağız. Ortada da Mahmut var. Gürol Mahmut'a bak, Mahmut'a.
Aa, Mahmut el sallıyor. Selamünaleyküm Mahmut.
Ana la veririz la. <laughs>
<laughs> Şunun tipine bakın ya, Mahmut bile konuşuyor. Neyse.
Aa, Mahmut spor başlamış abi, şuna baksana. Kol kası yapıyor. Hadi bakalım Mahmut bas. 1, 2, 3, 4. <laughs>
<laughs> Bayağı iyi. Neyse önce oyunu anlatayım isterseniz. Arkadaşlar kule savaşında amacımız şu. Herkesin kendi küçük adamı var. Bunu öldürmeye çalışacağız ve rakiplere izin vermeyeceğiz. Ortada da Mahmut'tan eşyalar satın alacağız.
Ben biliyorum. Ben biliyorum, ben biliyorum.
Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Anlaşıldı. Hadi bakalım o zaman. Şimdi işinizi bitireceğim. Mahmut, Mahmut şimdi sana yol yapacağım. Bana birkaç eşya ver. Duyuyor mu beni? Piş, piş.
Konuşma lan Gürol. Kafanı kırarım.
Ya bir şey konuşmuyorum ya.
Bak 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 şunlara bak.
Allah Allah.
İşiniz gücünüz hile yapmak. Neyse arkadaşlar hazırsanız kule savaşları başlıyor. 3, 2, 1 başlayın hadi.
Hadi bakalım başladık.
Benim burada hiçbir şey yok. Burada bir tane sandığımız var arkadaşlar.
Oo.
Oo, lava pickaxe diyor. Herkese mi aynısını vermiş?
Oha! Lan kazma mı? İlk defa görüyorum. Minecraft'ta böyle bir kazma mı vardı? Efsane be.
Hem de lavdan yapmışlar Gürol. Bu arada ben niye kömür kazıyorum la? Sen zümrüt kazıyorsun, sen elmas kazıyorsun.
Fakir anası sana denk gelmiş. <laughs> Bak bak, gel gel doktor.
Bu ne ya, bu ne ya?
Doktor gel, istiyorsan sana zümrüt verebilirim. Al bakalım pis fakir. <laughs>
Bak bak bak, bir de aşağı atıyor bak bak. Göstereceğim lan ben size, göstereceğim. Zengin fakiri göreceksiniz. Şöyle kırmaya devam edelim. Hehe, bunlar kıra dursun. Ben hemen gideyim arkadaşlar. Şöyle ağacı kırayım buradaki.
Oo.
Kır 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 kır.
Ben de bir sürü zümrüt oldum. Para bizde, şöhret bizde. Ne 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 ne.
Aha, Gürol ortaya gitmeye çalışıyor. Elimizi hızlı tutmalıyız.
Ben de gidiyorum, ben de gidiyorum.
Arkadaşlar hemen şöyle şu blokları şöyle yapalım. Allah, bir blok daha lazım bize. Hemen kıralım şunu da. Hızlı olmamız lazım. İlk ortaya biz gideceğiz. <gasps> Sakar gitmiş bile. Ulan keltoş, ulan keltoş.
Lan benim, hayır. Benim ağacım bozuk, troll ağaç koymuş bana Mahmut. Ağacı kırdım da kömür çıkıyor.
Allah Allah, Sakar silah almış.
Lan.
Kaçın, kendinizi kurtarın. Manyak ulan Sakar.
Allah, silah mı almış?
Vallahi silah almış. Kaç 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 kaç. Bu bizi var ya öldürür Gürol, ben sana söyleyeyim.
Heh, bir dakika bir dakika. Ben şimdi oraya doğru gidiyorum. Onun keltoş kafasına Allah, hayır düştüm.
<laughs> Sakar herkes aşağı atıyor arkadaşlar.
<laughs>
Şöyle yol çekelim biz de. Aha gitmiş vallahi. Lan sıra bizde. Hadi Mahmut, hadi Mahmut.
Kaçtım, kaçtım.
Bakalım Mahmut ne satıyor? Oo, kömürlü satılan eşyalar burada. Kazma satıyor. Oo, kazma aldım.
Selamünaleyküm. Oba. <laughs> Gel buraya.
Ulan Gürol.
Sakar aşağı düşürdü beni ya.
<laughs>
Of ya. Arkacı Sakar. Arkamdan ihanet etti arkadaşlar. <laughs>
Mahmut, sence bu oyunu kim kazanacak Mahmut?
Abi konuşmaz ki, şu an rakip başladı ya.
Ya dur ya, ben konuştururum. Mahmut.
Ayna bir durun Allah'ını sevirseniz ya.
Mahmut tamam, spor yapıyorsun da bu oyunu kim kazanır sence?
Ayna hiç kimse kazanamaz.
<laughs> Göreceğiz Mahmut, en sonunda seni aşağı düşüreceğim.
Aha sapan aldım. Alper doktor doktor sapan aldım.
Düşürürsün abi işte lan, düşürürsün.
Sapan almış. Vuramaz ki, vuramaz ki. Hop. Vuramadı. Hadi bir daha vur.
Gel bakayım buraya. Şimdi senin işini bitireceğim.
Aha.
Lan lan aşağı düştüm.
<laughs> Ulan Gürol. Bekleyin, sıra bende o zaman. Ben de gidip silah alacağım. Ulan Sakar, hep bana ateş ediyorsun var ya.
Dur dur. Sakar nerede Sakar?
Arkadaşlar şöyle kıralım.
Lan lan Sakar kafama geldi. Ne yapıyorsun ya?
Allah kafana.
Ulan dur lan, ben de senin şöyle keltoş kafana atacağım.
Şuradan birazcık blok kazayım da gör. <gasps> Oha! Sandık buldum içeride. Ana bunlar ne lan? Kılıç, kılıç, kılıç. 3 tane kılıcım oldu.
Sandık mı vardı? Sandık mı vardı?
Oha, 15 vuruyor. Dragon kılıç diyor. Ejderhanın kılıcını buldum galiba.
Ya bu ne ya? Bana ne çıktı biliyor musunuz mu?
Ne çıktı? Aha silah.
Bana böyle bir şey çıktı bak bak. Doktor gel gel. Bak şimdi senin kafanı açacağım.
Gizemli kutu yazıyor. Gizemli kutu ne la? Anam, Mahmut'tan kutu aldım. Arkadaşlar, aha Sakar geliyor. Gel gel gel. Yiyorsa gel, yiyorsa gel. Oha, tek atıyor. Tek atıyor arkadaşlar.
Aa, bana kaktüsten yapılmış balta çıktı.
Kılıcına bakın.
Bakın elimde. Bunu alma. Oha, tek atıyor ya. Bu ne böyle?
<laughs> Ulan Sakar. Şunu açalım bakalım.
Dur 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 dur. Bunu doktora atacağım şöyle.
Oo, zırhlar çıktı.
Ah attım. Doktor.
Selam.
Ah, ah.
Çok yakışıklı oldum lan.
Ah attım.
Tipime bakın. İşlemiyor ki Gürol. Bak zırhlarım var. <laughs> Vır vır.
Oha ya. Nereden çıktı sana onlar ya? Bak benim elimde kaktüsten yapılmış balta var. Sana vereyim mi? Gel sana birkaç bir şey diş tokuş yapabiliriz aslında.
Oy, şuna bak. Yapalım.
Ne <laughs> aşağı düştü.
Ulan Gürol, seninle sonra görüşeceğiz. Hemen kandırdın beni ya.
<laughs> Oh, ulan ulan gel lan bakayım buraya. Kaktüsten yapılmış baltamla senin kafanı vuracağım Sakar. Al bakayım. Hadi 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 hadi.
<laughs> Arkadaşlar şuna bakın.
Ulan al, silah çektim, gel buraya.
Savaşıyorlar. Savaşın savaşın savaşın.
Silah çektim.
Oo, patladı patladı patladı.
<gasps> Hayır patladı.
Adası patladı.
Hayır Sakar patlattı. Adamı patlattı Sakar. Sakar adamı patlattı.
Öldürdüm öldürdüm. Ölmedi lan. Ulan Sakar.
Ulan ya adam patladı Sakar ya.
Bunun mermisi bitti.
Ne yapıyorsun ya?
Bunu atalım arkadaşlar. Şimdi Mahmut'a geleceğiz. Oo, kazma buldum burada. Beleş kazma. Başka ne var? Aha silah var. Bir daha silah alacağım. Sakar gel buraya gel. Seni paramparça edeceğim.
Oo.
Ulan Sakar.
Bir dakika. Şimdi Sakar'a gidiyorum. Sakar gel gel. Bana bir tane kılıç çıktı. Gel bu kılıcı senin üstüne deneyeceğim.
Oha, Gürol ona gitsin. Gürol gitsin gitsin gitsin.
Gel bakayım şöyle. Hop öldürdüm. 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 Sakar'ın. Hayır hayır öldüreceğim karakterini. Hadi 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 hadi. Hayır hayır. Of aşağı düştüm ya. Of ya doktor az kalsın Sakar'ın karakterini öldürüyordum biliyor musun? Oyunu ben kazanacaktım.
Hadi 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 hadi.
Hayır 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 hayır.
Ah, hayır. Ah.
Aa, aşağı attım.
Ulan şuna bakın ya.
<laughs>
Son anda var ya, son anda geldi. Neyse ben biraz daha kırayım arkadaşlar şöyle.
Bir dakika.
Bir sürü eşyaya ihtiyacımız lazım.
Ah, Sakar Mahmut'un orada.
Şöyle kır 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 kır.
Aşağı attım Sakar'ı. <laughs> Mahmut'tan alışveriş yapamadı Sakar. <laughs>
Şimdi birinizin adasına gelip diamond çalacağım. Hatta Sakar'ın adasına gideceğim, orada elmas var. Sakar. Bir dakika bir dakika, hayır hayır.
Vuramaz ki Mahmut beni koruyacak. Allah
Ah, ah. Şuna bak.
ya!
Gizli gizli benim adama giriyordun doktor, öyle mi? Ben şimdi sana yapacağımı biliyorum.
Arkadaşlar bu iş böyle olmuyor ya.
Bekle sen.
Vallahi bu iş böyle olmuyor. Şimdi kürek yapmam lazım. Bize toprak lazım bol bol. Kır şöyle, tamamdır. Şöyle şunları çevirelim. Tamam, çubuk yaptık şöyle. Kürek yapacağız arkadaşlar.
Hayır.
Allah Allah, Sakar gelmiş. Gel lan buraya keltoş kafalı seni. Öldürürüm seni böyle. Sen de gel, sen de gel gel.
Aa, hayır. Aa, gel lan buraya.
Oh.
Ah lan kör oldum. Kör oldum.
<laughs> Öldü öldü öldü.
Oha, sende ne kılıcı var öyle?
Bu kılıç köre diyor Gürol.
Kılıç var.
İşte bu arkadaşlar, kılıcımız çok iyiymiş. Bu ne la?
Hadi. Hayır. Hayır. Hayır.
Bu ne la böyle?
Hayır. Sakar. Sakar beni öldürüyor. Sakar beni öldürüyor. Sakar beni öldürüyor. Sakar beni ah, öldürdüm Sakar'ı.
Aha. Kaç tane Oo, bir sürü silah alabiliriz arkadaşlar.
Tamamdır. <laughs>
Fırsat mı fırsat. Koş doktor, koş doktor. Sakar geliyor. Ulan Sakar, bu sefer öldüreceğim seni. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar şuna bakın. Sadece bana sıkıyor ya. Geldim.
Sakar'ı vurdum.
Gel buraya yiyorsa gel gel. Sapan atmayı bırak da erkekçe dövüş benimle. Gel buraya. Arkadaşlar bakın şuna bakın. Ulan Sakar. Aha gel buraya, öldürdüm seni. Öldüreceğim seni, gel buraya. İşte bu arkadaşlar. Gel gel gel. Hop kafana vururum böyle. Gürol seni de öldüreceğim.
Merhaba. Oh, oh, beni öldürdü.
<laughs> Rahat rahat şurada alışveriş yapamadım ya. Bir silah, iki silah, üç silah, dört silah. Siz bittiniz oğlum. Oha, golden apple diyor. Onu da alacağım. <gasps> Silahım kaldı. Hayır Gürol gelme buraya.
Ah, ah, ben alacağım onu. Onu ben alacağım. Ben alacağım.
<laughs> Görüşürüz.
Hayır, alamadım ya.
Hadi artık, hadi artık, öl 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 öl. Ölmedi.
Ah, hadi nerede? Aha, doktor orada.
Bayağı uzun bir savaş oluyor bu.
Hadi.
Şöyle arkadaşlar.
Hayır, hayır, benim.
Geber lan.
Hayır, hayır, hayır.
Geri ölmedi.
Düştüm aşağıya. Of ya. Ya ikiniz de bana oynuyorsunuz ama hile yapıyorsunuz.
Öldürdüm, öldürdüm, işte bu.
Hayır, öldü.
Elendin Gürol, bay bay. Arkadaşlar sıra şimdi Keltoş'ta.
Hayır ya.
Şimdi Keltoş, sana plan yapacağım. Ne yapacağım biliyor musun? Yolları kırmaya başlamış bile. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ben de hemen şuradan toprak kıracağım. Seninle görüşeceğiz Sakar. Şöyle kır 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 kır. Hadi hızlı olmalıyım.
Geliyor elendi, geliyor elendi.
Ya sus, pedallı geçme ya. İkiniz de bana oynadınız ama siz.
Yo Gürol, biz sana oynamadık. Bir dakika, buradaki sandığı almışım, tamam.
İnşallah Sakar eğlenir. Ben Bay Doktor'u tutuyorum. Arkadaşlar kimi tutuyorsunuz? Yorumlara yazın bakalım. Ben Bay Doktor'u tutuyorum.
<laughs> Sakar kırarsan geri alırım.
Sakar eğlensin Keltoş.
Sakar. Allah, silah çekti. Manyak manyak. Şuna bakın, silah çekiyor bana.
4 tane oldu.
4 tane silah almış. Ulan Sakar'ı nasıl yeneceğiz? Acil bir taktik düşünmem lazım benim. Sakar'ı nasıl yenebiliriz? Aa, arkadaşlar Sakar'ı tuzağa düşürürsek yeneriz. Şimdi Sakar için şuraya bir tuzak hazırlayacağım. Sakar buraya düşerse adasına giderim. Şöyle şuraları şöyle yapalım. Tamam. Şöyle kır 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 kır. Bay aşağı düşsün. Kıralım arkadaşlar. Şimdi Sakar'ı kışkırtacağım. Şöyle kır kır kır. Hadi bakayım. Tamam, biz de buradan çıkabiliriz. Şöyle çıkalım biz de. Çık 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 çık. Sakar. Sakar. Ulan o kadar silah aldın, ateş bile etmeyi bilmiyorsun.
Az.
Ezik seni. Gel de dövüşelim hadi, gel gel. Aa geliyor. <laughs> Gel gel Sakar gel.
Ulan Sakar gel lan. Gel lan buraya. Aha aha düşürdüm. Vallahi düşürdüm. Ulan Sakar. Öldüreceğim şimdi seni. Şöyle çıkalım arkadaşlar. Koş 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 koş. Aa, silah sıkıyor. Kurtulmuş. Kurtuldum kurtuldum. İşte bu. Şöyle çıkalım çıkalım çıkalım. Tamamdır tamamdır. Şöyle kapatacağım etrafımı. Hoba. Şimdi Sakar'ın adamını öldüreceğiz arkadaşlar. Tamam. Gel bakalım buraya, gel gel. Öleceksin adamım. Zıplayarak vuracağım. Öl lan. Hadi. Hadi. Ölüyor ölüyor ölüyor. Öldürdüm. İşte bu. <laughs>
Aa, Bay Doktor kazandı.
Ne oldu lan?
Ne oldu Sakar?
Keltoş seni. Gel buraya gel. İşte bu. Ama bir şey söyleyeyim mi?
Noob Sakar.
Oynadığımız en iyi arkadaşlar kule savaşı oldu. Siz de böyle kule savaşı istiyorsanız mutlaka videoyu beğenin. Artı 50.000 like'da yeni bölüm gelecek. Hepimiz abone olun.